Gece gündüz döneri.
Züleyha Ustam merhaba.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Züleyha Ustam'ı tanıyalım. Züleyha Ustam kim?
Ben Adanalıyım. Döner ustalığını 40 yaşından sonra öğrendim. Oğluma yardım olsun diye.
Geçen bir söz duymuştum. Hayat diyor ya kırkından sonra ya da farkından sonra başlar diyor.
Ustalardan olmadığını fark ettik. Sağ olsunlar yine de bize yardımcı oldular ama en iyi usta kendin oluyormuşsun. Onu öğrendik.
Yani o zaman usta sizin direksiyon başına geçmenizi sağladı, öyle mi?
Aynen, aynen. Oğlumu yalnız bırakmamak için ustalığı elime almak zorunda kaldım. Memnun muyum? Evet, memnunum. İnsanlara farklı lezzet yedirmek hoşuma gidiyor.
Yani o zaman bu işi severek yapıyorsunuz.
Evet, severek yapıyorum. Severek yaptığım için de dönerim severek güzel bir lezzet çıkıyor. İnsanın sevgisi içinde olunca.
Bu tavuğun neresi ustam?
Göğüs ve but çalışıyorum. Bu göğüsü altta devamında but da gelecek. Karışık.
Ustam bu sosun içinde neler var?
Sosum kendime ait, değişik. İçinde baharat çeşidim bol. Limonum, portakal kabuğu ve birçok çeşit. Ustanın sırrı.
Öyle mi? Limon ve portakal kabuğu dediniz.
Tabii tabii.
Bu şimdi dinlenmesi mi gerekiyor bu şekilde?
Yok, dinlenmesine gerek yok.
Öyle mi?
Zaten ateşin karşısında yavaş yavaş ağır ağır pişiyor. Bu arada odun ateşinde yapıyorum.
Şimdi ben genelde bunu bu şekilde belli bir saat dinlendirenleri görmüştüm. Siz dinlendirmeden direkt ocağın karşısında dinlendiriyorsunuz.
Yok, gerek yok. Çünkü tavuk zaten ateşin karşısında bunu olduğu gibi içine çekiyor. Bakın. Şuraya çıkmadı. Mayonezimiz de kendimize ait ve portakallı mayonezimiz var. El yapımı, sarımsaklı.
O zaman burada her şey doğal diyorsunuz.
Evet, her şey doğal ve bayan elinden çıkıyor. En önemlisi.
Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Her zaman bekliyorum. Parası olan da olmayan da gelsin buyursun. Misafirimiz olsun, lezzetin tadına varsın.
Yani her şey para değil diyorsunuz.
Kesinlikle. Bizde para ikinci plan. Beğenmeyenden para almıyoruz.
Evet, şöyle kapatacağız ki tozu mikroba almasın takana kadar. Evet.
Şu an bu takmaya hazır değil mi?
Aynen hazır. Takımı hazır.
Kaç çeşit baharat var bunun içerisinde?
Vallahi aklımıza gelen bütün baharatları katıyoruz. Vardır bir 20-30 tane. Böyle her tavuktan 2-3 parça alınıyor, biriktiriliyor. Dönerimin arasına katıyorum. Şöyle ufak ufak parça parçadır bu. Böyledir.
Ya normal sıvı yağ koymuyor musunuz siz?
Tavuğu kesinlikle. Sadece sosunda az bir şey yağ var ama tavuğun kendi yağı ve bütün kendi yağından akan yağıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah işimizi gücümüzü rast getirsin. Hayırlı kazanç nasip etsin.
Allah tüm çalışanların emeklerini boşa çıkartmasın.
Amin, amin. Herkesin rızkını ayrı ayrı helalinden versin.
Amin. Şimdi ortalama burada kaç kilo var ustam?
Şu an bugün 50 kilo takıyorum. Mesaimiz hafta içi saat 12, 11.30'da hazır. Hafta sonları da sadece pazar günleri böyle biraz geç açıyoruz. İnsanlar evinde yatıyor, dinleniyor. Akşam sabah saat 4'e kadar açıyoruz.
4'e kadar sabah.
Evet, sabah 4'e. Gece gündüz döneri. Ablanın yeri.
O zaman gece gündüz gece gündüz durmuyorsun o zaman.
Nergiz büfe. Yok, durmuyoruz. Gündüz ben buradayım. Geceleri oğlum var.
Peki bunu bir kadın olarak yapmak zor değil mi?
Yok, kadınların eli her şeye yatkındır. Kadınların başaramadığı hiçbir şey yoktur bence.
Yani güçlüyüz diyorsunuz.
Güçlüyüz.
Aynen, hiç şüphe yok.
Kadınlar istedikten sonra başaramayacağı bence hiçbir şey yoktur. Yeter ki içine bir de evladı girerse. O yüzden de bütün çalışan kadınlarımıza başarılar dilerim.
Aynen, ben tüm çalışan kadınlara ve erkeklere başarılar diliyorum. <laughs>
Erkeklere de diliyoruz ama biz önce bayanlara diliyoruz. Bayanlar hem evde hem dışarıda çalıştıkları için çok zor oluyor.
Yani Allah tüm emekçilerin yardımcısı olsun diyelim.
Amin, amin, amin. Evet, kesinlikle katılıyorum. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
Yıllarım çalışmakla geçti. Eşim de sağ olsun çalışır. Kıymetini bilir.
Yani çalışmayana ekmek yemek yok değil mi?
Ya var ama kimse aç kalmaz bu şeyde ya. Aç kalacak insan bence tembel insandır. Eli iş tutmayan insan yoktur ama tembel insan çoktur. Herkesin eli iş tutar ama istemez yapmak. Şunu ben 3 günde öğrendiysem takmayı, kesmeyi, sarmayı bence her insan istedikten sonra yapabilir.
Buradan bilardo dünya şampiyonu Semih Saygıner var. Geçen bir röportajda dinlemiştim. En büyük başarı diyor kişinin tembelliğine karşı koymasıdır diyor.
Aynen. Kendine özgüveni.
Kesinlikle.
Özgüveni olan insan bence her şeyi başarır. Teşekkür ederim. Allah işini rast getirsin.
Son değil mi ustam?
Evet.
Şu an pişmeye hazır değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Ustam ellerine sağlık, harika oldu.
Afiyet olsun. Herkesi yemek yemeye bekliyorum.
Bunu bekliyoruz herkesi. Bunu ne zaman yiyebiliriz şimdi? Ne kadar süre içerisinde?
20 dakikaya hazır.
O zaman bekleyelim mi, gidelim mi?
Bekleyin. Güzel bir yemeğimi yiyin, öyle gidin hocam.
Tamam.
Hadi bundan veriliyor. He? Tamam.
Bunun adı ne oluyor ustam?
Bunun adı bizim usulümüzce döner. Böyle kızarmış, kendi eli bol dönere has bir döner.
O zaman yani o zaman bu eli bol döner mi oluyor?
Aynen, bu eli bol döner oluyor. Bol, bol malzemeli, bol şeyli.
Bu ne kadar bu şekilde?
100 lira.
Nergiz Büfe'nin sahibi Özgür Bey'le birlikteyiz. Ustamız buraya bunu başka yerde bulmamız biraz imkansız denildi. Kebapçılarda olabilir denildi. Mütebbel. Buyurun birlikte yiyelim. Karamelize soğan konması ayrı bir tat katmış. Gerçekten güzel bir mekan. Burası hem gece hem de gündüz çalışıyor. Ustamızın ellerine sağlık. Diğer mekanda, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Afiyet olsun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağ olun.